Geride bıraktığımız hafta merkez bankaları takvimini yoğunlukla takip ettik ve burada özellikle tabii ki Fed'in beyanatı yakından izlendi. Fed para politikasında beklendiği gibi herhangi bir değişiklik yapmadı. Ancak özellikle yaz döneminde faiz indirimine başlanabileceğine yönelik beklentiler dolar endeksinde ilk etapta düşüşlerin görülmesine neden olmuştu. Ancak hafta içerisinde gerçekleşen Merkez Bankası beyanatlarının yanı sıra Avrupa Merkez Bankası'ndan da yakın zamanda faiz indirimi beklenmesi gibi koşullar dolar endeksinin kayıplarını telafi edip yükselişe geçmesini ve bugün itibariyle de ay başından bu yana en yüksek seviyeye ulaşmasını sağladı. Bu da birçok varlık fiyatına yön veriyor şu ana kadar. İngiltere Merkez Bankası'nda değişiklik olmazken iki üyenin faiz arttırım yönünden faizin sabit kalması yönünde oy kullanması sterlin tarafında baskı oluştururken İsviçre Merkez Bankası sürpriz bir faiz indirimine imza attı. Yurt içinde ise anketler T C M B'nin politika faizini sabit bırakacağı yönündeydi. Ancak banka beş yüz baz puanlık arttırımla politika faizini yüzde elliye getirdi ve alt üst bant olarak nitelendirilen T C M B'nin borç alma ve borç verme faiz oranlarının da politika faizine üç yüz baz puan esneklik sağlayabileceği açıklandı. Fed'in politikada değişiklik yapmamasıyla birlikte veri odaklı seyrin hala önemini koruması bu haftaki verileri daha da önemli hale getiriyor. Çünkü Cuma günü P C E enflasyonu açıklanacak ve bu Fed'in tercih ettiği enflasyon göstergesi olarak yakından takip ediliyor. Son dönemde enflasyon biraz katı, inatçı bir görünüm sergilemişti ve Cuma günü açıklanacak Şubat ayına ilişkin P C E enflasyonu verisinde enflasyonun katı görünümünü koruması bekleniyor. Aylık bazdaki veriler manşette sıfır nokta dört, çekirdekte sıfır nokta üçlük bir artış hızıyla birlikte hala fiyat hareketlerinin soğumadığının beklendiğini gösteriyor. Yıllık rakamlardaysa manşet P C E enflasyonunun iki nokta dörtten iki nokta beşe ulaşarak Fed'in projeksiyonlarından uzaklaşması söz konusu. Çekirdek tarafındaysa iki nokta sekizlik artış hızının korunması bekleniyor. P C E enflasyonu öncesinde hafta içerisinde yine A B D tarafında yoğun olmak üzere konut sektörüne ilişkin rakamlar, Salı günü Conference Board'un açıklayacağı tüketici güveni endeksi, Perşembe günü her hafta olduğu gibi işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gibi datalar takip ediliyor olacak. Perşembe günü ise A B D ekonomisinin dördüncü çeyrek büyümesine ilişkin nihai rakamlara ulaşıyor olacağız. Bunda herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Jeopolitik risklerde hafta sonunda tırmanış gerçekleşti. Rusya'da gerçekleşen terör saldırısında yüz otuzdan fazla kişi hayatını kaybetti ve bununla birlikte petrol fiyatları, doğalgaz fiyatlarında ve birçok varlık fiyatında da hareketliliğin oluştuğunu da tespit etmiş olduk. Bunun dışında da Orta Doğu gündemi, A B D tarafında doğalgaz akışlarında hala istenen seviyelere ulaşılamamasıyla stoklarda yükseliş beklentisi gibi faktörler enerji piyasasında hareketliliğin devamına yol açacak gibi görünüyor. Finansal piyasalar için hareketli ve önemli bu dönemde siz değerli yatırımcılarımızın G C M Trader'ı aktif olarak kullanarak yatırımlarınıza yön vermenizi önemli tavsiye ederiz. Unutmayın, zamanında doğru stratejilerle hareket etmek başarılı yatırımların anahtarıdır.